mahsus etmiş o ümmetine mahsus etmiş günlerin en hayırlısı Cuma günüdür Cuma günü <laughs> Cuma namazı tabi var Cuma namazı vaktinde alışveriş yapmak caiz değildir onu bilmesi lazım Müslümanların ona göre genderini e, ayarlayabilir insan cuma vakti gidip alışveriş yapmak bazı şeylere göre haramdır bile derler. Artık onun şeyi mezheplere göre değişiyor da onu dikkat etmesi lazım. İnsanların, Müslümanların o vakit dükkanı olan kapatır. Mecbur olan yani çalışan bazen yapamıyor onun da e, Cuma'yı üç hafta e, daha bir en azından kılması lazım kaçırmaması lazım Cuma günü çok mübarek bir gündür kazancı çoktur dünya kazancı da çoktur onu riayet eden muhakkak Allah onun e, bir saat yarım saat ne kadar kapattıysa, çalışmadıysa, alışveriş yapmadıysa onu daha fazlasını muhakkak verir Allah Azze ve Celle. Cuma günü tabi e, sünnetler var, yapılacak şeyler var. E, yapabilen ya, yap, çok büyük bir kazancı var. E, şey Cuma gusülü e, var. Gusülü yapmak sünnettir Cuma günü. Onu hem sıhhat olur, hem bereket olur, hem sevabı kazanmış olur insan. Onu yap, muhakkak yapsınlar yani. Ee, Bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü e, gusül yapıp evinden e, çıkıp mescide, camiye, Cuma namazına gidip giden insan her Cuma, her e, e, adım için bir sene ibadet gibi yapmış olur diyor Peygamber. O kadar büyük bir sevabı var. Her adım için yani. Bir her camiye kadar değil de ne kadar adım atarsan her adım için bir sene sevap yapmış olur Allah Azze ve Celle. Allah indindeki hazineler bitmez. Çünkü dünyadaki gibi değil. Ben sana şu kadar veririm, o kadar veririm deyip de Milleti kandırırlar şimdi bir veriyorsun, bu kadar kazanacaksın, şu kadar edeceksin diye. Allah indinde hazineler tükenmez. İsterse bir milyon adım yap, gene sen o her adım için bir senelik sahip verir Allah Azze ve Celle. Onun için Cuma günün faziletlerinden istifade etmeye bakın. Orada tesbihatlar var. O günün icabet saati var. Duaların kabul ed olacağı saat var. Devamlı dualar yapın o gün, cuma günü. Allah mübarek eylesin Hep cumalarımızı. Bu hayırlara yapmaya muvaffak etsin hepimiz inşallah. Wa min Allahi tevfik. Al-Fatiha. Okunan e, hatimler var. Allah şükür ihvanlarımız <laughs> dünyanın her tarafından oku, okuyorlar. Hatim, Kur'an hatimleri var. E, sureler var, Yasinler var, Tebarikler var, e, tesbihatlar var, tehlilatlar var, tekbiratlar var, salavatlar var Peygamber Efendimiz'e okunan e, delail hayratlar var. okuduklarını hepsini evvela Peygamber Efendimiz'in ruhu ailesine, hediye ettik, aile ashabına cümle enbiya, evliya, asfiyya, meşahitler, ruhlar için hediye ettik. Cümle, cümle geçmişler ruhları için, cümle müslümin, müslüman, mümin ruhları için okunan e, bu e, hatimler ne okun, ne maksad için okunduysa inşallah Allah onu kabul etsin. O e, muratlar ersin. Sıkıntılar varsa sıkıntılar zahir olsun, hak zahir olsun, e, bereket olsun. İnşallah bu gökyüzündeki bereketle indirsin Allah. Allah bizi bize tövbe etsin. Tövbe ettik. Bizi, tövbemizi kabul etsin ki geri kaldı bu sene. Her tarafta dünyanın her tarafında yağış yok. Bizim bu taraflarda da Allah bal yağışlar versin. Hayırlı bereketli olsun inşallah. zararsız, ziyansız olsun.

فمن نكث فانما ينكث على نفسه ومن اوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما. رضينا بالله ربنا وبالاستعانه دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا سيدنا ان شاء الله فاز سيدنا شيخ محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل الله الله الله, الله حق الله الله, الله الله حق الله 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 حق حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا ولك المصير الفاتح